Çıkar kedi.
Yeni mi girdi acaba?
Yani bunu gir.
Bodrum'da itfaiye ekipleri kavşak içerisinde bulunan heykelin içerisine girmiş yavru kediyi bulunduğu yerden çıkartmak için yoğun çaba sarf etti ancak başarılı olamadı.
Bak boş olduğu için bak kedi çıkabilir. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bunu kesmekte bir sorun yok.
Gel pis.
Bu iner aşağıya. Ya kedi annesi yavruladı buraya.
Kendisi girmiş. Ha, o da olabilir, doğru.
Doğduğu için.
Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri Ortakent Yahşi Mahallesi Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi kavşağında bulunan demir heykelin içerisine giren yavru kedinin dışarıya çıkamadığı ihbarını alması üzerine bölgeye gitti.
Beton var ya, bunun büyüklüğünde beton var. Bunun yüksekliği böyle komple sıfır.
Yaklaşık 3 metre yüksekliğinde ve yüzlerce kilo ağırlığındaki heykelin içerisinden gelen sesleri duyan ekipler kurtarma çalışmalarına başladı. Kedinin girdiği deliğin oldukça dar olması üzerine ekipler heykele vurarak kediyi ürkütüp kaçırmayı denedi. Bunda başarılı olamayan ekipler kedinin bulunduğu alana tazyikli su sıkarak çıkarmaya çalıştı. Bu sırada çevreden geçtiği sırada kurtarma çalışmalarını gören Doğu Fırat Çakır isimli üniversite öğrencisi bu tür uygulamalarla kediyi çıkartamayacaklarını, kedinin bölgeye koyacakları bir mamayla çıkartabileceklerini savunarak itfaiyenin bölgeden uzaklaşmasını istedi.
Yani bu kedi buraya nasıl giriyor?
Sabah ben geçerken buradaydı. Fark ettim ama şey değil.
Sabahleyin oraya yuva gibi giriyorlar işte.
Böyle mamayı koyacaksın, yemi koyacaksın, uzaklaşacaksın. Çık şuraya, kaydet oradan bak nasıl çıkıyor. Her zaman işe yaramıştır yani.
Yani.
Ekipler bunun üzerine kurtarma çalışmalarına son verdi.